Caner sormuş, önümüzdeki süreçte Apocuların onursuz kabul ettiği barışı ve terörsüz Türkiye'de ileride Kürtlerin durumu ne olacak demiş. Terörsüz Türkiye kuruluyor yani. Bu süreç uğruna Rojava'yı bile verdiler. PKK'yı de feshettiler, silahlarını da yaktılar. Bundan sonra ne yaparlarsa yapsınlar bitmiştir yani. Tekrar geri dönerler mi, savaşırlar mı? Savaşırlarsa bunu yeniden değerlendirmek lazım. Ama bugün itibariyle bu siyaset yeterince yozlaşmıştır zaten, bitmiştir. Hele bir tane şey var, ne onun ismi? Tuncer Bakırhan, Allah'ım. Adam siyaset mi yapıyor yani? Yaptığı siyaset ne? Türkiye Kürtlere saldırıyor Rojava'da. Adam diyor ki Türkiye gelsin Rojava'da garantör olsun. Lan oğlum, kuzuyu kurda teslim etme lan. Bu siyaset mi? Bazıları da diyor ki bu siyaset yapıyor. Ya bu siyaset yapıyorsa demek ki Tuncer Bakırhan hödük değil, Süpermen. Yani böyle siyaset olur mu? Yok, çok gayet de ciddiler. Yıllardır diyorlardı biz Kürt Partisi değiliz. Aha, Kürt Partisi olmadıkları ortaya çıktı. Yıllardır diyorlardı biz Kürdistan istemiyoruz, Kürt devleti istemiyoruz. Değil mi? Kürt devletine karşıyız, bağımsızlığa karşıyız. Biz Türkiye'leşeceğiz diyorlardı. Herkes sanıyor ki bunlar siyaset. Ya yok, ciddi işte, al ciddi. Daha net nasıl söylesinler? Bu yüzden de mesele Türkiye'nin terörsüz Türkiye süreci ise alın size terörsüz Suriye süreci de başlatıldı. Terörsüz Türkiye süreci de bundan sonra devam edecek. Nitekim MHP'li Fethi Yıldız sürecin lehine olduğunu söyledi. Rojava'daki durumun ve bundan sonra bazı adımlar atılabileceğini söyledi. Yani durum bu. Ne yapalım?